Dicle Vadisi'nin olmazsa olmazlarından dağ kuyruk sallayanları sonbahardan ilkbahara kadar Hevsel bahçelerinde yoğun şekilde gözleniyor. Üstelik kirletilmiş çevreye rağmen. Pek bilinmemekle birlikte Hevsel bahçeleri ve Dicle Vadisi kuşlar için çok önemli bir yere sahip. İki yeşil düdükçün aslında öncü birlik. Avlanıyor gibi gözüküyorlar ama öyle değil. Bunlar ortamın güvenli olup olmadığını kontrol eden bir nevi keşif kolu. Etraf güvenli. Uçup gidiyorlar ve işte sürü halinde geliyorlar. Akın akın yeşil düdükçün çamurlu alana tünüyor. Ama içlerinden biri bizi fark ediyor ve bu şekilde sinyal vererek arkadaşlarını uyarıyor. Onun sinyaliyle o gün için bir daha oraya dönmemek üzere uzaklaşıyorlar. Hevsel'in bilinmeyen doğası Atlas'ın Nisan sayısında.